Hayır, halden de anlamıyor ki, halden anlamıyor ki.
Türkçe yazıldığı gibi okunmuyor mu?
Diyor ki hala diyor sana örtüyü getir diyor.
Okunduğu gibi yazılmıyor mu? Sen nasıl okuyamıyorsun bir tane kelime?
Sen nasıl bir temizlik hastasısın? Senin dünürlerin batacak diyorum, dükkan elden gidecek diyorum.
Hakkım. Bir sus.
Abi ne oldu kız?
Bir sus. Allah Allah, telefon çalıyor.
Kim arıyor? Kimmiş? Kimmiş?
Ya sana ne kimmiş?
Sanem mi? Sanem mi? Sana ne dediğine göre Sanem.
Alo. Ne haber Sanemsi?
Ne olsun ya? Şirketi kirletmeye çalışıyorum. Bana bir fare falan çözebilir misin?
Ne, nasıl? Nasıl kirli? Neden? Ya ne faresi ya yine?
Ya ne bileyim ne faresi? Büyük boy fare, küçük boy fare, sıçan olur, lağım faresi fark etmez yani.
Ya kızım sen bilmiyor musun ben fareden korkarım ya. Nereden bulacağım ben fareyi?
Bizim toptancı Halil abi var ya, onun dükkanından bulursun. En kötü bizim mahallede öğrenci evi var ya, onlardan bir tanesindeki garanti vardır zaten. Gerçekten görünmez oldum artık.
Ne oldu?
Bir şey yok Ayhan, bana fare bul.
Alo? Hayda.
Gerçekten hayda. Yemin ediyorum hayda. Biz bu 60 bin lirayı nereden bulacağız? Yemin ediyorum çok zor durumdayız şu anda.
Bırak şimdi 60.000 TL'yi. Daha büyük bir problemimiz var.
Nedir?
Fare yakalayacağız.
Nasıl fare yakalayacağız? Kızım aile göçtü diyorum, ocak söndü diyorum, fare yakalayacağız diyorsun. Pet shop işine mi giriyorsun?
Sanem için.
Ha, Sanem için varım.
Örtünü de kap gel.
Teftiş için bütün belgeler hazır. Hukuki olarak hiçbir sorunumuz yok yani.
Vallahi Metin çok sağ ol. Çok yorduk seni de. Bu işi alırsak babam çok mutlu olacak gerçekten.
Ha, sahi ya. Aziz amca nasıl?
Çok iyi. İtalya'da. Arıyor her gün, keyfi yerinde.
Aman iyi. Oğlum senin niye keyfin yok? Dün gece de sen bir acayip.
Ha Metin, sen ne meraklı adamsın ya. İşine gücüne baksana. Bak kadın derneği için çizim yaptım. Onlara bak mesela.
Ha, ver bakayım. Oğlum bunlar süper ya.
Herhalde. Mekanları ben ayarlarım. Fotoğrafları çekeriz. Akif de basar. Derneğin kampanyası hazır olur.
Tamam.
Can Bey, çay içiyordum da aklıma geldi. Belki siz de içmek istersiniz diye düşündüm. İster misiniz?
Teşekkür ederim.
Sizin için yapabileceğim başka bir şey var mı yani, herhangi bir şey?
Yok, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Alo. Oğlum ne oluyor? Siz dün de bir acayiptiniz. Ne iş bu kızla?
Metin, yok bir şey kardeşim. Anladın? Hiçbir şey olmuyor. Okey?
Okey.
Sanem ne yaptın? Halledebildin mi?
Hallettim. Yani bir plan yaptım, yapıyorum. Merak etmeyin.
İyi.
Sanem sen yemeğe gelmiyor musun?
Ay yok ben tokum. Afiyet olsun.
Tamam görüşürüz.
Afiyet olsun.
Sanem! Sanem! Ah, ne bağırıyorsun? Beni de korkuttun, ne bağırıyorsun? Sanem, benim çevreye zararlı bir şey bulmam lazım ya. Kimse pet şişeyle su içmiyor, bulamıyorum. Geri dönüşüm için bir şey bulmam lazım benim.
İyi, ne güzel işte.
Ne güzel ya, ne güzel. Durumun farkında değil misin? Yani çevreye zararlı bir şeyler bulmam lazım. Yoksa Deren Hanım beni işten atacak. Bu olur mu? Bu olur mu? Bu da şey, ha plastik bu. Bu olur mu? Bunu atayım mı?
Ay yani bu kreatiflerin sembolü değil mi? Ayrıca bunun camdan yapılmışı yoktur herhalde.
Ha doğru, doğru. Ne yapacağız peki? Ne yapacağız? Yani benim bir şey bulmam lazım. Aha, kurşun kalem. Kurşun kalem olur mu? Kurşun sonuçta zararlı bir şeydir. Olur mu bu? Ne diyorsun? Bu kurşun döktürülmede falan da mı kullanılıyor acaba? Bu ne ki? Kafam iyice gitti benim. Ne yapacağız ya? Ha? Bir şey bulmam lazım. Sanem bir şey bulmam lazım. Çevreye... Aha ruj. Ruj? Ruj olur. Ruj zararlı bir şey değil midir? Ha? Sürüyorsun sen. Zararlı değil mi bu? Zararlı mı? Gerçi bu da şey olmuştu. Hayvanların üstünde test ettiler. Zararsız olduğu ortaya çıkmıştı. Ne yapacağım ben ya? Pet şişe alalım, gidelim su alalım, pet şişe alalım. Onları içeriz ya da şişeriz, içmeyelim hepsini. Dökeriz tuvalete, onları atarız tek tek, ha?
Cece sen iyi misin?
<laughs> Değilim, vallahi iyi değilim ya. Burası çok çevre dostu bir ajans çıktı ya. Diken üstündeyiz, kovulacağız bak. Kovulacağız bak, bir şey bulalım, kovulacağız. Kovulacağız.
Ne düşünüyorsun kara kara? Yeni saç modelini mi?
Git başımdan be.
Aa gidemem, gidemem. Etrafımda suratsız biri olmayınca benim içim rahat etmiyor. Ben de böyle bir hastayım işte, ne yapayım?
Teftiş için geldiler, bekliyorlar.
Öyle mi? Hadi gidelim birader, alalım şu işi. Let's do this.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, Can Düğütmen.
Merhaba, hoş geldiniz.
Deren Hanım kreatif direktörümüz, kardeşim Emre.
Çok memnun olduk. Bugün biraz vaktinizi alacağız, kusura bakmayın. Şirketimiz çok hassas teftiş konusunda.
Hiç problem değil, her şey hazırız.
Finansal raporlarınızı inceleyeceğiz önce. 1-2 saatimizi alır.
Hay hay. Finansla kardeşim Emre ilgileniyor. Benim ufak bir işim var. Ben müsaadenizi isteyeyim. 2 saate görüşürüz.
Buyurun, ben size eşlik edeyim.
Abicim bak ta mahalleden buraya kadar geldik yani. Vallahi yok bizim mahallede fare ya. Allah Allah. Yorma bizi be abi. Yürüdük buralara kadar. Yani şimdi burada hiçbir fare yok yani. Çünkü bir tane fare olsa da bizim işimiz görüyor abi.
Ayhan yürü git bak fena olacak ha.
Allah Allah ya.
Siz de bakıyorsunuz ya, film mi çekiyoruz burada? Şunları indirseniz aşağıya.
Halil abicim sen toptancı değil misin abi? Toptancıda iki tane şey olur. Bir vergi levhası, iki fare. Televizyonlarda hep görüyoruz abi toptancı haberlerini. Burada da kesin vardır. Aramak lazım. Burada da var, hissediyorum.
Ya burada fare falan yok. Girmez buraya fare.
Ya var ya hiç de güven vermiyor ama senin müessese yani. Sanki her an bir yerden fare fırlayacakmış gibi.
Ya Ayhan, ya siz benim başıma bela mı geldiniz ya? Sessiz olsanıza. Benim müessesemde fare değil, böcek bile olmaz.
Halil abicim yüz yüze bakıyoruz. Tamam kendi fareni de verme. Tamam kendi faren de sende kalsın. Senin toptancı arkadaşların varsa bize bir tane fare ayarlasınlar. Depoda kesin toptancıda fare olur çünkü. Biz onu bir günlüğüne kullanalım. Ondan sonra doğal ortamına, deposuna salalım gitsin.
Ya siz ne diyorsunuz ya? Yürüyün gidin ya.
Halil abi.
Siz ya yürüyün ya. Siz de ne bakıyorsunuz? Baksana işinize.
Ayhancığım biz neden fare arıyoruz? Kedi yahut köpek olmuyor mu?
Ya herhalde kedi köpek olsa söylerdi kız yani. Fare dediğine göre bir bildiği vardır. Hem sen karışma ya. Sen ne anlıyorsun ki?
Burayı da geçen sene fare çıktı diye mühürlediler.